Evet, yola çıktık, Yarbaşanları geçtik. Alakır'ın suyuna değdik. Zeytinle beraber. Burayı yıkmışlar. Burada oturuyorduk. Buradan su geliyordu. Şuradan hala akıyor. Şimdi Anıt Ağaç, oradan da İdebessos'a doğru devam edeceğiz. Evet, şimdi burada güzel bir ağaç var. O ağacı görmeye geldik. Bakın şu şekilde bir demir kapı ve yanından motosiklet geçme yeri var. E, araç geçmez buradan yani kesinlikle. Wikiloc'dan takip ediyoruz. Evet, zeytin maalesef burada kalacak. Çünkü yol belli değil. Biz ise yukarıdan devam. Sen istersen rahat geçelim abi. Sen geçişte çek.
Kakayık falan da var ha. Pek tatlı.
Yani milli park olacak kadar var. Evet.
Şimdi Dibek yürüyüşüne geldik. Katran yürüyüşü, katran ağacı. Şöyle bir yoldan geldik. Artık buradan sonra şöyle taş var. Wikiloc'da da işaretli. Artık yürüyüş kısmı var. Biraz daha çıkacağız. Yaklaşık bin sekiz yüz elli metre falandı. Bakın şöyle çok güzel bir şekilde sağ olsunlar taş koyup ambar katranı diye yazmışlar. bin sekiz yüz ellilerden böyle yürümeye başlıyorsun. Şöyle gidiyoruz. Şöyle yukarıya gideceğiz şuradan. Biraz, biraz dik.
Karlar var yine.
Papatyalar. Bakın. Bakın. Buz kalmış. Bir tane iz bulduk. Doğru yoldayız.
Bembeyaz. <laughs> Mermer bayağı.
Mermer falan mı?
Hep coğrafyadan gidiyor. Hah, bulduk. Bak şurada tabelası da var. Geldik bile. Ve taşlar da enteresan. Şu da garipmiş. Bunlar da büyük.
Şu su senin mi?
Yok. Gerçekten büyük ağaç ha. Baksanıza. Bayağı kopuz kocaman. <laughs> Oy oy oy. Artık ağaçlık alan bitti burada.
Gelen üstünde topladım.
Giriş.
Giriş çok güzel yemeği olur.
Bayağı büyük. Ve çok var büyük yani. Sadece o değil. Şurası da su yolu.
Bu kısım bitti. Anıt ağaca baktık. Şimdi devam edeceğiz İdebessos'a. İdebessos'a geldik. Burası da dağın dibinde bir antik kent. Nekropol kısmındayız. Şöyle biraz bakalım. Böyle bina var. Bayağı bir harabe halde. Lan kaç metre gömülmüş.
Evet. Buranın altında yani asıl olay.
Aynen, kazılsa bayağı bildiğin şey çıkacak. Buranın özelliği, burada hem Likya hem Pisidyalılar var. Ee, bu kayık şeklinde olanlar bakın zaten zemine doğru şöyle gözüküyor. Çok burası tam bir nekropol. Kayık şeklinde olan e, mezar başlarıyla diğer tipleri baktığınızda Likyalılarla Pisidyalıları ayırıyorsunuz. Bak çok güzel. Şurada gözüküyor. Bak şu kayık şeklinde olanlar. Bakın şurada kayık şeklinde olmayan mesela. Düz olan. Şurada. Onlar işte Likya ile Pisidya farkı. Şöyle görebilirsiniz. Düz. Burada kayık şeklinde. Kabartmanın güzelliğine bak ya. Tüh. Çok güzel. Kabartmalı bak nasıl güzel. Yazıtlı. Yazıt var.
Hoca var. Diyor ki yani o dönemde
Bunda.
patika var diyor.
Burası çukur alış mevkiymiş. Bayağı güzel gözüküyor. Yolculuk devam ediyor. Dağlar çok güzel. Yollar çok güzel.
Akçay'ın çayı, Akçay Barajı. Bu şekilde. Restorana geldik. Altın Taş. Şöyle restoranı karşı, karşıya taşımışlar. Şuradan şöyle gidiyorsun. Köprüsü de var. Gördüğünüz gibi. Evet. Bayağı da keyifli gözüküyor. Ha, nasıl gidiyor?
Başka bir isteğimiz var mı?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol, başka bir şey yok, sağ ol.
Evet, günaydın. Şimdi kamp yapamayınca buraya geldim. <laughs> Şu an neredeyim tahmin edin. Olimpos'tayım. Erdi gitti. Erdi gidince ben de Olimpos'a Eda'nın yanına geldim. Şu şekilde. Gece de gezdim antik kenti, çekemedim ama nefisti ya. Antik kent çok güzeldi gece. Şu güzelliğe bakın yani. <laughs> Bir şey diyemiyorum. Şimdi Avlan Gölü'ne geldim. Burası güzel. Biraz kuru. Burası da biraz daha kuru kısmı. Şey daha ıslak. Şöyle bir piknik yerindeyim. Buradan dağlara tırmanacağız bakalım. Geri dönüp.
E, Avlan Gölü'nden başladık. Başladık diyorum ama tek başımayım. Bakın şöyle yavaş yavaş tırmanacağım. Burası bile bin metre zaten, iki bine çıkacağız. Milli Park müthiş. Ağaçları bitti. Ağaçlar bittiğine göre bin sekiz yüz bin sekiz yüz ellilere yakın olmamız lazım. bin sekiz yüz altmış üç. Tam hakikaten bin sekiz yüz altmış üçte bir şey kalmadı. Hava çok güzel. Şu an yirmi derece. <laughs> Ve bin sekiz yüz altmış üç metredeyim. Yol gayet güzel. Binek araç bile gelir ama şey, her yerde kapı var. Motor bile zor oluyor. Küçük motorla. Evet, sanırsam Dokuz Göller bunlar. Burası Dokuz Göller bölgesi. Tabi sular yok. E, kar yeni erimiş olmasına rağmen herhangi bir su yok. bin dokuz yüz altmış altı metredeyiz şu an. Çoğul konuşuyorum ama tekilim. Hava güzel, su güzel. Saat iki. Tek başıma. Kimse yok derken bakın şurada bir gözünüz seçiyorsa bekçi kulübesi var. Bakalım inşallah kapı falan yoktur. Çığlıkara bölgesine geldik. Katranlar var. Nefis. bin dokuz yüz altmış metreler falan. Çok güzel gözüküyor ya. Yolları çok iyi yani hiç. Kapı haricinde binek araba rahat gider. O kadar çok kapı var ki her yerde. Hakikaten gıcık. Neyse Allah'tan şöyle alttan motorla geçebilecek yer var gibi bir teftiş edeyim. Uygunsa indireceğim motoru. Şuradan şöyle gidersek motorumuzu geçirebiliriz gibi. Orada uçuyorlar. Leylek sanırsam. Bağıra bağıra uçuyorlar. Şurada kuyular var onların olduğu yerde. Yani böyle bir şey yok şu an tabii. Nefis bir yer. Orman evi atıl. Yazık.
Tamamen ahşaptanmış ya. Yazık ya. Koruma şeyi olarak yapmışlar evi. Dünyanın en güzel yerinde. Ama işte ama işte gel gör ki hale bak. Şuraya bak abi, nasıl güzel ya. Yazık, hep su almış. Komple ahşap ha. Yatakhaneler. <laughs> Sen burada uyanıyorsun. Kapıda bizim motor. Bayağı da oda var ha. sekiz on oda var. Yazık. Yıkmışlar ya da yıkılmış. Ateş tuğlası bu arada bu. Yerdeki kıymetlidir. Şuna bak. Yazık be. Yazık. Yani nasıl güzelmiş dediği başka bir şeymiş yani bu. Evet, bu da öyle. Bunlar hep gitmiş. Tehlikeli aslında. Kiremitler falan. Bu da aynı. Yazık. Leylekmiş ya. Yüzlerce leylek var. Ya da o tarz bir su kuşu büyük. Bağıra bağıra uçuyorlar. Tabii su. Hiçbir şey yok bak. Hiçbir şey yok. Bir şey yok yani. Varlık yok benden <laughs> başka bir de kuş. Kuyular var.
Evet. Devamında böyle bir gene ormancıların yeri var. Bu da yani gitmiş ya, anlamıyorum yani hiç. Bütün binaları ormanın şöyle atıl yani. Zamanında yazık. Yapılmış, yapılmış, yapılmış. Şu hale bak ya. Vallahi insan üzülüyor ya. Vallahi üzülüyor yani. Bak. Baksana. Böyle böyle şeyler. Her taraf ova. Bu şekilde. Dünya güzeli. Katranlar, ağaçlar. Evet, dokuz göllerde bitiyor. Dağ yolları bitiyor. Kapılar hariç bir problem yoktu. Umarım ileride de kapı yoktur. Ki buraya doğru olması lazım mantıken bir tane daha. Ee, her şey yolunda şu ana kadar. Dediğim gibi bir de parkın çıkışındaki kapıya bağlı her şeyin yolunda olması. Gömbe'ye az kaldı. Hatta bakın gözüküyor dağları. Ama bugün saat dört beşe geliyor. Gömbe işi yatar bugün. Artık Gömbe'ye çıkıyorum. Dokuz Göller Milli Parkı da bitti sayılır. Son yerindeyim. Şunun güzelliğine bak ya. Acayip tatlı bir şey. Şunlara bak. Çok güzel yani. Bak orada arı da takılıyor. Buradan gene işte orman yolu. Şurası yaylası. Çok şık duruyor. Tepeden baktık. Bunlar da atıl orman evleri her zaman gibi.